Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Evet, bugünkü konumuz kibir. Kibir ile ilgili sloganlar videosu başlıyor. Kayboldu kibir, keyfin gıcır, olma cırcır. Kibrin zıttı tevazu, yiyelim armudu. Kibir hastalık, tedavisine rastladık. Kibir karakteri bozar, ne diyorsun Cemal? Kimseyi görme küçük, tamam mı bücürük? Yapma kibir, yiyelim incir. Yaparsın kibir, titrersin tir tir. Kibirlisin şaşırma, fazla kaşınma. Olma kibirli, seni gidi cimri. İnsanlara tepeden bakan bir ibretle akıllan. Fakirlerle arkadaşlık et, kibirlenme Mehmet. Kendini büyük gören kibirli, tevazuyu öğrenmeli. Firavunların huyu kibir, uzak durmak gerekir. Kibirli insan alçalır, zavallı bir insandır. İnsanın kendini büyük görmesi kibir, yazıktır sana denir. Değerli izleyicilerimiz, kibir sloganları tüm hızıyla devam ediyor. İlmi doğru değerlendir, kaybolsun kibir. Ahiret ilmi tevazuyu geliştirir, yok olur kibir, yapma sinir. Kendi ırkını üstün görenler kibirli, onlara bir ders gerekli. Mal çokluğu kibre sebep olabilir, paylaşmayı bilmelidir, zekatını vermelidir. Güzelliğin sebebiyle kibre kapılma, zavallısın bunu unutma. Nemrut ve Firavun kibirli, zavallıların birincileri. İnsan kendi nefsini ve Rabbini tanımalı, kibirden kurtulmalı, kibri kurutmalı. Nimet Allah'ın emaneti, tevazunun bir tanesi, kalmaz kibrin zerresi. Nimeti kendi çalışmanın sonucu zannetme, yazık edersin kendine. Kendini başkalarından üstün görme, amanın dikkat et kibirlenme. Kibir kötü, tevazu iyi, öğrendin mi terzi? İnsan Rabbini tanımalı, kibri bırakmalı, mütevazi olmalı. İnsanlar nefislerini tanısın, kibri bıraksın, aciz bir insansın. Değerli izleyicilerimiz, kibir sloganları bu kadardı. Sizin de kibir ile ilgili sloganlar aklınıza geliyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Videolarımız ile ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerimiz.